Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir uygulama var. Size onu tanıtacağız.
Adı How Many Boxes.
Bakın şu uygulama. Buna iyi bakın bakın. Adı How Many Boxes. Yani arkadaşlar bilmiyorum, İngilizcem kötü işte. Size ne zaman karakter çıkacağını şey yapıyor.
Önce gerçek Brawl Stars demeyeceğiz mi?
Mesela arkadaşlar, Yok. Mesela arkadaşlar buraya kendi karakter çıkarma oranınızı yazıyorsunuz. Mesela 0 nokta 0 nokta
456.
456 yazıyorum. Sonra arkadaşlar burada size ne kadar
Efsanevi de olabilir.
Evet arkadaşlar. Bakın. Bu uygulama gerçek mi değil mi bilmiyorum. Spike size kaç kutu sonra çıkacağını söylüyor. Colt ise size 54 gün sonra karakter çıkacağını söylüyor. Ama bunu enderliklere göre yapmalısınız. Mesela ender karakteriniz 0.456.
Veya 9.999 yazsak Acaba ne çıkar?
O kadar olmaz. Arkadaşlar mesela siz bir kağıt alın yanınıza. Sonra mesela göstereyim mi arkadaşlar hemen. Arkadaşlar önce Brawl Stars'a giriyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra ise arkadaşlar sonra dükkana geliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada 14.000 kupa olduk. Hayırlı olsun, alırız. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Güzel kostüm. Sonra buradaki mega kutuya geliyorsunuz. Buradaki arkadaşlar i tuşu var. O i tuşuna basacaksınız. Sonra bakın burada yazıyor. Ama güç puanı, altın falan onları yıldız gücü aksesuar isterseniz yazabilirsiniz. Bakın arkadaşlar mesela destansı savaşçı bu kadar. Tamam mı? Ondan sonra onu bir kağıda yazıyorsunuz ki unutmayın. Ondan sonra onu How Many Boxes'e gelip yazıyorsunuz. Ve o size kaç kutu sonra karakter çıkacağını gösteriyor arkadaşlar.
Bu arada kutu açarsak en çok aksesuar çıkabilir.
Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazlasını istiyorsanız, yani daha fazla uygulamayı tanıtmamı istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Video bu kadardı.
Hepinize seviyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.